Ali Bahar Antalya O S B Teknik Koleji öğrencilerinden oluşan Poseidron takımı, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından düzenlenen on yedinci Uluslararası Milli Eğitim Bakanlığı Robot Yarışması'nda Türkiye üçüncüsü olarak önemli bir başarı elde etti. Toplam üç bin dokuz yüz üç robot ve on bin beş yüz dokuz katılımcının yer aldığı yarışmada on beş farklı kategoride projeler değerlendirildi. Sualtı robot kategorisinde yarışan Poseidron takımı, geliştirdiği Poseidron V iki adlı araçla ön elemeleri geçerek finale kalan yirmi sekiz robot arasında yer aldı. Yarışmada kullanılan Poseidron V iki, sualtı araştırma ve kurtarma görevleri için geliştirildi. Araç, güncellenen motor yapısı, derinlik sabitleme özelliği, yüksek çözünürlüklü kamerası ve güçlü aydınlatma sistemiyle dikkat çekti. Su altında çevresel farkındalığı artıran sistem, görevler sırasında operatöre etkili kontrol ve gözlem imkanı sağladı. Teknik performansı ve dayanıklılığıyla öne çıkan araç, jüri tarafından tam not aldı. Yarışmada Hindistan, Afganistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Suudi Arabistan ve Kırgızistan gibi ülkelerden gelen takımlar da yer aldı. Ali Bahar Antalya O S B Teknik Koleji bu güçlü uluslararası rekabet ortamında üçüncü olma başarısını gösterdi.